Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün Arda abinin kanalını çaldım ve onun videosunu çekiyorum bu arada. Arda abim bir gelsin yanımıza.
Ya arkadaşlar, ben anlamıyorum. Bak, yatağımda oturmuşum, gelmiş oyun oynuyor, video çekmeye başlamış. Tuvaletten çıkmışım, geldim böyle izliyorum. Niye video çekiyorsun acaba? Allah Allah ya.
Tabii ki ben çekerim, video çekmeyi biliyorum tabii.
Evet, bugün ne oynayacağız Masal, anlat bakalım bize.
Bugün zor parkur oynayacağım.
Baldi'den kaçış galiba arkadaşlar. Şu an ekranda gözüküyor.
Evet,
Şimdi ekranımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görüntüler geldi ve oynuyoruz Masal.
Evet, hadi oynamaya başlayalım.
Hadi bakalım, ben bugün oynamayacağım arkadaşlar. Masal yapacak. Hiçbir fikrim yok nasıl oynayacağını, şu anda izliyorum. Evet, Masal ileride.
Bu nasıl dönülüyor? Bu nasıl dönülüyor?
Bak şurada basacaksın. Masal da arkadaşlar oynamayı bilmiyorum ama bak. Bak şurada bir tuş var ya.
Ha,
Aa, öldü.
buldum.
Bak mouse'da bak. Buraya basınca kamera dönüyor bak. Göstereyim bak. Mouse'da buraya basınca bak kamera dönüyor. Gördün mü? Oraya basacaksın. Evet. Bak böyle dönüyor. Ve ASB kontrol zaten oraları biliyor arkadaşlar. Brookhaven oynuyordu zaten, dedim bir video çekelim. Sonra tuvalete gittim, bir baktım açmış kamerayı. Ne oluyor dedim ya. Ve bir yere geçemedim Masal. <laughs> Hadi Masal geçebilirsin, bravo.
Şey böyle oh.
Dikkat et. Aferin. Aferin, geç, bravo Masal.
İşte.
Şimdi buralarda da zıplayacaksın. Çok iyisin. Aferin, bravo bravo. Bu arada arkadaşlar, bu ne hesabı derseniz, bu benim gerçek hesabım değil. Benim bir tane ya böyle evime böyle kızlar falan gelirse anlarsınız tabii ki. İşte onlar oynasın diye açtım bir kanal. Kanal derken.
Bunu Roblox
Hesap. Ben burada oynamıyorum. Yani gay falan diyecekler. Neyse demiyorum arkadaşlar.
Bu arada
Bunda da Robux var ama ben kullanmam. <laughs>
bu arada ben bu bilgisayarı ilk defa kullanıyorum.
Sen arıyorsun. Hayır. <laughs> Evet, çok güzel bir şekilde geçti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, siz o sırada aşağıdan like atıp abone
İngilizce her
Olmayı unutmayın.
Siz arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bugün 50 like. 50 bak yapamıyoruz. Yaparsak müthiş olacak. 50 like. Bravo diyorum. Bir de orada 60 abone olursak konfeti patlatacağım arkadaşlar.
Bence
Bu da sözüm olsun. Şimdi devam. Seni de çağıracağım.
Bence 50.000 like olsun bence.
50.000 değil, o kadar büyük değiliz. Daha 5 like atmıyorlar. Ayıp oluyor arkadaşlar. Şimdi öyle diyorum da. Yani 52 kişiyiz şu anda. Bize ne olur birazcık yardım edin, değil mi Masal? Şunun dibine bakın, değil mi?
<laughs> Evet. Masal burada bir taktik vardı. Biliyor musun sen onu?
Ay.
Aynen o. Bravo Masal. Bravo Masal. Aferin sana.
Her zaman böyle yapıyorum. Oy.
Demek ki o değilmiş.
Bu orta.
Ortaymış.
Oh!
Aa, ne yapıyorsun?
Oh! <laughs> Oy.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oh, bu değil. Bu.
Arkadaşlar bu arada iyi geçiyor şu anda. Ben Masal'ın hiç bilgisayardan bu kadar rahat oynayacağını bilmiyordum. Oyuncu itibar. E'ye bas. Aa, dur basma, dur dur. Bekle. E'ye bas. Bas bas.
E.
Basamadım. Olmadı. Ha tamam. Değil hayır basma. Robux'um yokmuş arkadaşlar benim ya. Öf. Diğer hesapta o, evet. Aa, benim Robux'um yoktu bu hesapta. Pardon, benim bu hesapta Robux'um yoktu Masal. <laughs>
Oy, oy.
Çık çık. <laughs> Ya evet bak ben bundan nefret ediyorum bu arada.
<laughs>
Böyle yukarı çıkıyorsun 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 sonra bir baktın yanlış çıkıyorsun. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben de böyle olunca sinirleniyorum.
Yere merdiven koymuşlar. Niye bir insan yere merdiven koyar ki? Parkurda böyle laf falan bir şeyler koyuyor yani ya. Aferin abi.
Ay, ay Squid Game.
Nerede lan?
Squid Game. <laughs> İşte burada.
Nerede? Yok.
Ay, Squid Game. Bu değil, bu.
He, Squid Game cam köprü diyormuş arkadaşlar ya. Of.
Aa, düştüm.
Aferin, bir daha bak. Buraydı bak. Burasıydı. Pardon, burasıymış. Burası. Burası. Evet aferin.
Burada.
Burası kesinlikle. Ha, bak bu kız biliyor. Bilmiyormuş. Buraya.
Sonra da şurada şöyle geçebilirim.
Sonra. Aferin. Bravo. Bravo. Bravo Masal. Daha hiçbir şey bu arkadaşlar. Eminim ki ölecek. Ama ölmesin. Şu tatlılık ölemez. Aa, benim yüzümden düştü. <laughs> Şu anda arkadaşlar böyle.
Birazcık fark bu şey böyle taşıyan bilgisayarlarda zor oynuyorum ama şeyler şey atıl ne oldu?
<laughs> Ben de anlamadım. Buralardan geç öyle. Aferin. <laughs> Nasıl öldün sen orada, göremedim. He, demek ki bu dikdörtgen ne ya? Ters gidiyor. Ters. Ha pardon, düzmüş. Diğer taraf. Ha oradan aynen. Oradan yavaşça geçiyoruz arkadaşlar şu anda. Geçiyoruz.
<laughs> Ya
Kardeşim bu kadar zor değil. Buraya atla, yavaşça yürü oraya doğru. Evet, şimdi diğer tarafa atla. Diğer tarafa atlıyorsun. Oradan buraya atlıyorsun. Sonra oraya atlarmış gibi yapıp oraya diğer tarafa atlıyorsun. Oradan oraya atlayıp geçiyorsun.
Fizik. Ne alakaysa neyse.
Bu Baldi kim? Bu Baldi. Baldi.
Baldi.
Baldi. <laughs>
Bu arada arkadaşlar 58 bölünmüş. Biz daha 21. aşamadayız. Bakalım hepsini geçebilecek miyiz arkadaşlar?
Bu yani bayağı geçtik. Ay.
Evet, bayağı geçtik şu anda arkadaşlar. İlerliyoruz. Kızım düşme düşme. Niye düşüyorsun ya? Lan niye düşüyorsun? Bak evet. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Allah masayı vurdu arkadaşlar yanlış. <laughs> Şaka yaptım.
Allah.
Şaka yaptım.
<laughs>
Yani şey yapmıyorum. Belli ettik arkadaşlar, olmadı. Lan ışık. <laughs> Işık düştü arkadaşlar. Biraz sıkıntı oldu, kusura bakmayın. Evet. Evin aynı yere geldik.
Birisi
Ha, farklıymış. Hadi masal. Geçebilirsin masal. Hadi masal, hadi masal, haydi. Buradan ne videosu? Arkadaşlar bunu çok kolay yapmışlar yani. Ben beğenmedim bu oyunu. Ben daha zorlarını bekliyordum ama bu çok kolaymış.
bence de ya.
Ve masal sen nasıl... Ne? Bak dememden 2 saniye sonra öldün ya.
<laughs>
Sen bilgisayarında nasıl bu kadar iyi oynuyorsun ben bilmiyorum yani.
Şey
Benim şu anda tanıdığım 2 kişi var bilgisayarda çok iyi Roblox oynayan. Tanıdığım, bildiğim değil. Hepsi bilgisayardan değil de telefon, tabletten oynuyorlar. Ben de bunları değişik oluyorum arkadaşlar yani.
ben eskiden tabletten oynuyordum ama artık bilgisayardan oynuyorum. Tabletten bana sıkıcı geliyor artık.
Evet, tabletten ben de arkadaşlar bir süre bilgisayarım yokken oynuyordum. Ve çok fazla böyle el koordineleri bayağı zor. Ve
Ama benim böyle ben böyle video çekemiyorum.
el koordineleri bayağı zor arkadaşlar yani.
Yani ben video çekemiyorum ama sadece bir arkadaşım YouTuber olduğunda çekmek istiyorum.
Ve o arkadaşın kim? <laughs>
Sen.
Ya uzatarak söylemesi de çok komik. Sen. Hadi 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 yarıladık neredeyse. 38. aşamadayız. Yarılamışız hatta. Aa, 2x hız var galiba bak. 2x hız var da boş ver alma. <laughs> Bak.
<laughs> Lüp lüp.
Dur dur oradan gidiyorum aynen. Abicim denizdeki şeyleri nasıl kopardın? Bu nasıl Baldi oyunu ya?
<laughs>
Ben Obi falan sanıyordum arkadaşlar bunu. Obi değilmiş. Bildiğin parkur. Niye parkur ama?
Markur.
Parkur.
Marker. <laughs>
Marker.
Marker. This is a marker. Allah'ım yarabbim.
Benim markerım var hem de 80 tane.
Kırtasiye mi açıyorsun?
<laughs>
Evet, evet.
İşte oyuncu. <laughs> Dokunmadım. <laughs>
Allah, ben de düşüyorum arkadaşlar. Bak yavaşla, acele etme. Evet, evet, evet. Çok güzel ilerliyorsun. Bravo.
Bu niye 35'e oldu 38?
30, 36, 30, 36'dayız arkadaşlar şu anda.
Şurada görüyorsunuz zaten üstte.
Buradan. Evet. Yine sarmaşık. Biz bu sarmaşıklardan ne çektik abi? Biz sarmaşığı çekiyoruz ama o bizi çekemiyor.
Ben de bir kere gerçek hayatta çıkmıştım.
Ne kadar saçma bir... Haydi. Ne kadar saçma bir şeydi ya bu.
Yahu. <laughs> Babu Lili. Babu.
Evet, masal oradan. Evet, evet.
Cam koymuşlar.
Aferin.
Hem de görünmez cam.
Cam mı? Aa, o cam mı? Aa. Cam değil şey.
Hem de bak bak.
Anladın sen onu.
Bak orada. Bak.
Aa. Aa nasıl lan? Aa. Zıplaya zıplaya geçti arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun sonunda büyük bir ödül varmış diyorlar. Robux muymuş neymiş, bir de onu merak ediyorum ben. Masal öyle söylemişti. Robux mu kazanacağız Masal? Masal. Robux mu kazanacağız? Sustuğuna göre kesin kazanmayacağız. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun diyenler vardı.
Ya dokunmuyorum, ölüyorum. Bu deli bir şey.
Deli bir şey.
Garip. Ya artık bak bak.
Aferin. Yavaşça zıpla. Aferin. Bravo.
Onun karakterinden olmuş.
Bravo. Hatırından mı olmuş? Ya değmiyorsun ki, ben öyle anlamadım. Bak. Bak parmağımı burada hayal edeyim bak. Şu parmağım, şu alev yeri ölüyorsun. Neden böyle oluyor anlamadım.
Şey uzaktan tutmuş.
Ne?
Orada bir kere bacon görmüştük ilk başta.
Bacon. Geçen bir video çekmiştim, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Etrafımda baconlar vardı. 3 tane bacon, bir tane de noob vardı. O noob neydi acaba ya?
Hiç.
O noob muydu, bacon muydu? Onu yorumlara yazsınız arkadaşlar bir. Geçen video Murder Mystery'deki. Hatta geçen gün shorts'unda yayınladım. Söyleseniz onu. Bacon muydu o?
Oh!
Bacon mıydı o, noob muydu? Onu merak ettim ben çok.
Birazcık burası.
Bacon'ımsı noob. Değişik bir arkadaşlar.
Noob.
O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin.
Bacon noob.
Buradan atlıyorsun. Aferin, aferin, bravo.
Yes! Son anda.
Bravo, aferin sana.
Son anda ya bitti.
Bu arada arkadaşlar ben oynamıyorum. Kardeşimiz oynuyor. Haberiniz olsun. Yine anlamadıysanız.
İşte balık.
Balıkları pişirmiş. Ödüllerinize rozet gelmiş arkadaşlar. Ben burada rozetler ne işe yarıyor?
Ödülünüze rol.
Ben onu anlamadım zaten. Şu mu cam? O da cam değil mi?
Yok değil.
46'dayız arkadaşlar. Şu anda tam tamına 4
Yok.
3 tane 4 kaç yapıyor? <laughs>
Ya
Şu anda arkadaşlar tamı tamına
13.
benden daha çok zeki.
<laughs>
Bravo. Şaka yaptım arkadaşlar, evet. Şu anda 13 bölüm kaldı. 13 değil. 13 mü?
Ya.
Değil ya, 13 değil. Ben de kız benden daha iyi biliyor sanıyorum. 16. Yani galiba.
O yok 16'dı.
Yok, şu anda 4.
Şey yok.
10. Şu an 10 bölüm kaldı.
Yok 20.
Yok bak 10. 40. Şu anda 9 bölüm kaldı. Hadi yapabilirsin. Çık yukarı, az kaldı. Baksana bir sağ sola, finalleri görüyor muyuz diye. Bak sağa bak. Sağa bak.
He, şimdi 8 oldu. 8 8.
Hı. Şimdi şu anda tam 8 kaldı arkadaşlar. Bak bir arkanı dön. Arkanı dön. Buraya geçtikten sonra. Bak dön arkanı. Sen değil ya. Ekranın arkasında. Ben değil, sen değil ya. Of. Bana bakıyor. <laughs> Ekranı arkaya çevir.
O.
Heh. Bak şurası galiba bak. Şu taraf arkadaşlar.
Şurası mı?
Size göre bilmiyorum. Burası falan.
Bak bu şey size göre değil, küçük yaşlarda bunlar göre değil.
Biz şu anda tam buradayız. Şu an biz buradayız.
Evet.
Orada değiliz. <laughs>
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Senin buraya gitmen lazım. Ters gidiyorsun. Ha, evet, aferin.
İşte.
Bravo. Burada arkadaşlar bayağı tamamlamışız. Buradan geçiyorsun. Aferin masala. Aferin masala. Buradan atla. Aferin. Oradan oraya atla. Atla. Bravo masal. Aha. Bunlar ne? Aa! Duvara yakın geçeceksin galiba orada.
Aa doğru. Allah.
Bana bak kesinlikle. Evet. Zıpla. Zıpla. Aferin. Zıpla. Aferin. Bravo masal.
Aa renkleri de biliyormuşuz.
Yine de ben dedim. <laughs> Atla. Aferin. Dikkat et.
Çok şimdi.
Atla. Dikkat et. Değme.
<laughs> Aa!
Oraya değmeyeceksin.
Öptüm. <laughs> Öptüm.
Öptün. Öldün. Ha.
Öldüm.
Öptün diye anlayan var mı?
<laughs>
Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Şey hilesi yapıyor. Hani bu cam köprü oyununda böyle vurup geri çekilirsin ya kırılır mı diye.
Brus gibi de top. <laughs>
Onun hilesini mi yapıyorsun kardeşim, anlamadım. Evet yavaş.
Kardeş. <laughs>
Kardeş. Edit burayı biraz hızlandır geçene kadar ya da.
Yani bu benim Arda beni seçti.
Geçiyor musun acaba? Bilmiyorum. Edit sen
A few moments later.
Arkadaşlar sonunda bir geçebildik orayı, daha yeni geçiyoruz yani. Bu. Ama geçtik mi geçtik arkadaşlar. Ve devam ediyoruz şu anda. Bravo diyoruz. Aferin diyoruz.
Son bir tane kaldı. Vallahi görüyorum. Vallahi görüyorum.
Neyi görüyorsun? Evet. Aa, sona geldik arkadaşlar.
İşte.
7 ve arkadaşlar finalimize geldik.
Evet. Vay.
Robux kazandık mı? Robux'umuz nerede? Robux yok mu?
Bilmiyorum.
Hayır, Robux yok. Hayır. Hayır. Ulan boşuna mı yaptık bütün parkuru ya? Hayır ya. Hızlar falan veriyor. Bak uçan halı falan veriyor.
Ah ah.
Al onları. Yalnız çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Robux vereceğim falan yazıyor bu böyle. Ha vallahi gidiyor. <laughs> Dalga geç milletle. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Gelin buraya.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de o sırada aşağıda like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Masamızda da konuğumuz olduğu için teşekkür ediyoruz. İzinsiz açtım ama sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Teşekkür ederim Masalcığım. Tebrik ediyorum. Şart. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.